Kovboy!
Selamın aleyküm. Dedik başımıza geldi ne işler gençler, ortalık karışık değişmem.
Arkadaşlar, Corsa 1.7 aracımız yazılım on off tuşu yaptık. Çek kanka. Polislerden sıkıntı yaşamayalım diye tuşumuzu buraya koyduk. Herkese hayırlı işler. Kalitenin tek adresi ACR Tuning.
I like you, but it's not okay. Yeah. Whatever, can I walk away? Oh yeah. Can still see your face, so tell me what to do, 'cause I can't find a way.